Eline sağlık Ayfer.
Afiyet olsun Suzan abla.
Münevver Hanım da yok biliyorsun.
Biliyoruz.
Ne oluyor Ayfer? Ay Münevver Hanım'la aranızdaki buzlar tam çözülüyor derken aradan 24 saat geçmeden düşman oldu kadın yine.
Suzan abla, bizim Münevver Hanım'la aramızdaki buzlar öyle kolay kolay çözülmez. Yıldızımız barışmıyor işte.
Öyle deme kızım ya. Münevver Hanım kötü bir insan değil.
O mu değil? Onun geçmişte yaptıkları, bize yaşattıkları, Halil'i avucunun içine tutmasının bütün sebebi ortaya çıktı.
Ne diyorsun Ayfer? Neyin sebebi ortaya çıktı?
İşte Suzan abla, Halil'in durumu ortada. Bak adam onun yüzünden kalp krizi geçirdi. Burak'a baksan arada kaldı çocuğum, nasıl üzülüyor. Belki Yasemin'le evleneceklerdi ama bak durum ortada.
Ya tamam da yani bütün bunların tek suçlusu Münevver Hanım mı?
Tabii ki o. Suzan abla başka kim olacak?
Öyle deme kızım. Bak kadıncağız kızını daha yeni kaybetti. Acısı çok büyük. Biraz daha anlayışlı olsana.
Suzan abla, ben de kocamı, ailemi kaybediyordum az kalsın. Tamam, Allah rahmet eylesin ama unutur. Yani biz de çok üzüldük ama ölenle de ölünmüyor yani.
Ay çok ayıp be kızım. Böyle konuşulur mu hiç? Bak sonradan bütün bu söylediklerine çok pişman olacaksın ama farkında bile değilsin daha.
Aman Suzan abla, ben zaten pişman olacağım kadar olmuşum. Azdan az, çoktan çok derler. Bak Suzan abla, seni severim bilirsin. Bak burada kaç yıldır komşuluk yapıyoruz seninle. Kapım sana her zaman açık. Ama ne olur şu kadınla aramızı düzeltmek için bir daha geleceksen bu eve rica ediyorum gelme.
Tamam. Gelmem Ayfer. Ben seni anladım. Ama unutma ki tek gönlü kırılan sen değilsin.
Aa, Suzan abla kahveni bitirseydin.
İçmiş kabul et.
Ah Suzan abla, şu kadının geçmişte yaptıklarını bilsen acaba bir dakika yanında durur muydun? Hı. Sindiremedin değil mi Münevver Hanım'ına laf söylememi Suzan abla? Aa, komşum hoş geldin. Gelsene içeri.
Rahatsız etmeyeyim.
Aa, aşk olsun Firdevs'cim, ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey? Hadi gel.
Ben Yasemin'i merak etmiştim de.
Ya Yasemin'i mi? Aa, kız senin ne alakan var Yasemin'le?
Yani ben herkesten önce Yasemin'le tanışmıştım. Annesi de vefat edince kızın aklım kızda kaldı. Dün de size geldiğini görünce bir bakayım istedim ama rahatsızlık da vermek istemedim açıkçası.
Aman Firdevs aşk olsun, ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey?
Ya ne bileyim Halil abi falan evde diye ben. Bugün de Halil abinin çıktığını görünce dayanamadım geldim.
Aman iyi yapmışsın da ben çok şaşırdım yani Yasemin'i bizden önce tanımana.
Öyle oldu be Ayfer. Tanıdım, çok sevdim. Gerçekten çok yalnız bir kız. Hikayesini dinleyince içim parçalandı.
Öyle maalesef. Vallahi çok zor hayatı olmuş, çok.
Şimdi bir de annesini kaybetti. Hepten yalnız kalacak kız.
Aa, niye öyle diyorsun Firdevs? Biz varız canım. Aa, bak sen varsın, ne güzel düşünmüşsün gelmişsin. Ne yapacağız? El birliğiyle iyi edeceğiz onu. Yani toparlayacağız evvelallah. Merak etme.
İnşallah be Ayfer, inşallah.
O zaman ben birer Türk kahvesi yapayım, içeriz değil mi karşılıklı?
Ay olur vallahi.